Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Bu yağmurlu akşamda rekabetin zirve yapacağı bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Konuk takım Madrid.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak zemin üzerinde kozlarını paylaşacaklar.
Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Julian Alvarez, Sörloth, Sörloth. Orta fırsatı doğdu. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Kısa kullanmayı düşündü. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Marcos Llorente topu kontrol ediyor. Kaleye yakın bir pozisyon buldu. Sert vurdu ve az farkla kaçırdı. Daha soğukkanlı bir vuruş çıkarması gerekirdi. Leroy Sané. Torreira. Galatasaray topu kaptırıyor. Hanko. Alex Baena. Jose Maria Jimenez. Marcos Llorente. Marcos Llorente kaptırdı. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Torreira. Hücumda oyun kurmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Eren Elmalı. Mario Lemina. Osimhen. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Topla buluşan Torreira. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar. İlkay. İlkay vurursa gol olabilir. Sané şimdi top kaybı yaptı. Alex Baena. Torreira. Mario Lemina. Roland Sallai. Torreira. Mario Lemina. İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor.
Doğru pozisyon alarak pası kesti. Tehlike yaratabilecek bir pas. Topu alan Sane. Kritik bir pas gönderiyor. Barış Alper Yılmaz topu aldı. Torreira. Mario Lemina. Çok iyi bir zamanlama. Torreira. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve top ağlarda. İlk gol geliyor.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Kaleciyi birebir de yakalayan Sane son derece kuvvetli bir şutla golünü atıyor. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Atletico Madrid başlama vuruşunu yapıyor. Bir gol farkla yenik durumdalar. Leroy Sané. Torreira. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Mario Lemina. Pasını verdi. Osimhen vurabilir. Osimhen ve top ağlarda.
Ve golü yeniden izliyoruz. Verkaç denemeleri gayet etkili oluyor. Devamında topu alan oyuncunun orta mesafeden kaleyi ölçüp biçtikten sonra nefis bir plaseyle golünü attığını görüyoruz.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Hanko. Alex Baena. Julian Alvarez. Şimdi bir orta fırsatı. Rakiplerinden birini geçiyor. Rakibine geçilse de kademedeki takım arkadaşı topu kazandı.
Mario Lemina. Osimhen. İlk yarının sonuna yaklaşırken Galatasaray büyük bir farkla galip durumda.
Şu dakikaya kadar sahada her şeyi doğru yaptılar diyebiliriz. Harika pasları ve hücum bölgesindeki akıcı oyunları sayesinde iki gollük fark yakaladılar.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Gerçekten mükemmel top çeviriyorlar.
Atletico Madrid topu kazanıyor. Alex Baena. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Koke. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Karşılaşmada ikinci kırk beş dakika başlıyor. İlk yarıdaki performansıyla göz dolduran Galatasaray büyük bir üstünlüğe sahip. Osimhen, Leroy Sané. İyi bir ara pası düşüncesi. Ve top ağlarda gol! Fark giderek açılıyor ve şimdi üçe çıkıyor.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Sané bu ara pasıyla büyük bir tehlike yaratıyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Ve santra vuruşu yapılıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Galatasaray üç gol farklı önde. Pablo Barrios. Giuliano. Atletico Madrid'den top kaybı.
Sané gelen ortayı bekliyor. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Hanko, Julian Alvarez. Etkili bir pas olabilir. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir. Kaleci bu topu kesiyor. Rakibin açtığı ortayı karşılıyor. İlkay, Roland Şalay, Leroy Sané, Mario Lemina, Leroy Sané. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Sané gole çok yakın. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Topu alan Sörloth. Atletico Madrid topu kaptırdı.
Lütfen dikkat.
Topu çok kolay bir şekilde kaptırdı.
Saha içinde ve stadyum civarında görevli olmayan kişilerin bulunması yasaktır.
Osimhen,
Bilginize.
Mario Lemina, Mario Lemina, İlkay. Havadan tehlikeli olabilecek bir top gönderdi. Oblak nasıl uzandı öyle?
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği.
Harika kurtarış.
Çıkan oyuncu dokuz numara Alexander Sörloth.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor.
Oyuna dahil olan yedi numara Antoine Griezmann.
Korneri uzun kullanıyor. Risk almadı ve bu topu yumrukladı. Torreira, Roland Şalay, Abdülkerim Bardakçı, Osimhen, Mario Lemina, Abdülkerim Bardakçı. Topu kontrol eden Abdülkerim Bardakçı. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda, karar offside.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Pablo Barrios. Pablo Barrios. Giuliano. Marcos Llorente. İyi pozisyon aldı ve ortayı karşıladı. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar. Osimhen. Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Mario Lemina. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Torreira. Havadan dengeli bir top gönderemedi. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Gabriel Sara. Sert bir şutla gole yaklaştı ama az farklı üstten dışarı gitti.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu kırk beş numara Victor Osimhen.
Bu tür şutlar kaleciler için zordur. Denemeye devam etmeli.
Oyuna dahil olan dokuz numara Mauro Icardi.
Alex Baena. Pablo Barrios. Pablo Barrios. Topu kontrol eden Pablo Barrios. Griezmann. Ve topu kornere doğru uzaklaştırıyor.
Mantıklı bir hamleyle topu dışarı attı. Acaba köşe vuruşunu da iyi karşılayabilecekler mi?
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. İstediği gibi uzaklaştıramıyor. Ceza sahasında topu kapıyor. Pablo Barrios.
Singo. Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Kendi yarı sahalarında garanti paslarla süreye oynuyorlar. Gabriel Sara. Torreira. Icardi. Icardi müthiş bir ara pası gönderdi. Ve hakem maçı bitiriyor. Atletico Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasından puan alamıyor.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Victor Osimhen öyle bir futbol oynadı ki gözlerimizin pası silindi. Bundan daha iyi oynayabilir miydi emin değilim.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.